AK Parti canım.
Hayatta o yok.
Hayat o ve onun gibilerine.
Sosyal Partinin dışında oy vermem. Hiçbir partiye vermem.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
AK Parti.
Hayatta yok.
AK Parti. Beni şurada kesseler vermem.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
CHP.
Peki hayatta oy vermem dediğin bir parti var mı, hangisi?
AK Parti'ye oy vermem.
O kadar büyük konuşmam ama herhalde AK Parti'ye vermem ya.
Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Pendikli seçmenlerimize hayatta oy vermeyeceğiniz parti hangisi diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olun. Bildirim zilinizi açın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
AK Parti. 20 senedir mücadele ediyorum çünkü.
Adını bilmiyorum onların.
Hayatta oy vermem, AK Parti'ye vermem hayatta.
AK Parti'de oy yok.
Yok.
Daha önce verdiniz mi hiç?
18 senedir, 20 senedir ona oy veriyorum.
Öyle mi?
Evet.
Artık hayatta yok.
Artık hayatta
Ne zaman bozuldu abi AK Parti size göre?
Hiçbir zaman şey olmadı. Hiçbir zaman başarılı olamadı.
Ama 19 yıl oy vermişsiniz.
O verdik, o başka mesela artık milleti çok kandırıyor. Millet buraya geldi.
Bıçak kemiğe dayandı.
Fakir, emekli olsun, şey olsun, hiçbir şey yok. Herkes %100 zam gelmiş, %5'ine %3'üne zam veriyordu.
Tamam.
Adam nasıl geçinecek bilmiyorum.
Hani şarkıda diyor bıçak kemiğe dayandı vay vay.
Dayandı, hakikaten dayandı. Haydi.
Teşekkür ederim. Biraz önceki seçmen bıçak kemiğe dayandı dedi. Benim de aklıma geldi. Türkiye'de diyor bıçak kemiğe dayandı vay vay. Meğer sevda bir yalanmış vay vay vay. Pendik'ten selamlar.
CHP.
Ben 2009 yılından beri oy kullanan bir insanım. Fazla da yorumda bulunan bir insan değil.
Oy vermeyeceğim parti var mı yok mu?
Ya sadece DEVA'ya oy veririm.
Teşekkür ederim. Hatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı, hangisi?
İki tane var. HDP ile MHP.
Hayatta oy vermem.
Evet.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi efendim?
O kadar büyük konuşmam ama herhalde AK Parti'ye vermem ya.
CHP.
Hayatta oy yok.
Anlık AK Parti abi. Bir de HDP ya zaten ben onu partiden saymıyorum açıkçası.
CHP.
Hayatta oy yok.
Oy yok.
CHP veya HDP, hani ben onlara veririm. Evet.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi olur efendim?
AK Parti. Hayır. Beni şurada kesseler vermem.
AK Parti.
AK Parti oy yok. Teşekkür.
CHP, HDP.
Hayatta CHP ve HDP. Çok Hayatta yok.
AK Parti'ye oy vermem. Hayatta vermem.
Hayatta oy vermem.
Ben başka ben tanımam.
Başka kimse vermesin.
Tanımam.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
AK Parti.
AK Parti.
AK Parti.
Bulunduğunuz ülkedeki bütün yurttaşlarımıza selam olsun.
Teşekkür ederim. Hepsinde selamı var sizlere.
Abone olun değilseniz kanalımıza saygılar sunarım.
Teşekkür, aboneyim.
Sağ olun efendim.
Konuşma, yerinde dur.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi efendim?
CHP.
Abi sen de gel.
CHP, CHP.
Hayatta hangisi?
CHP. Her iş yapıyor, bırakmıyor.
Vermeyeceğiniz, hayatta oy vermeyeceğiniz parti hangisi? Oy vermeyeceğiniz.
AKP.
AKP.
Doğalgaza zam. Başka ne var?
Gel abi burada konuş gel.
Şimdi yapmıyorlar mı?
Ne yapıyor?
Elektrik belediye ile alakalı değil yalnız.
Elektrik değil abi. İGDAŞ. Kimin bu elinde?
O da BOTAŞ getiriyor. Devlet veriyor.
Devletle alakası yok abi. Ben bunu Cumhurbaşkanlığı sitesinden biraz da kendim öğrendim.
Tamam.
Ben hayatta oy vermediğim parti CHP abi.
Hayatta oy yok.
Hayatta vermem.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
Ya şimdi hayatta oy vermem diye bir şey yok yani, insanların
Ters olur. Ölsem de buna oy
düşünceleri değişir. Ama ben CHP veririm.
Vermeyeceğim parti söylemek istemiyorsunuz.
Yok.
Teşekkür ederim.
HDP.
HDP. Teşekkür ederim.
Var abi.
Hangisi?
HDP abi. AK Parti'dir.
AK Parti.
HDP.
Halkların Demokratik Partisi. Teşekkür ederim.
Vallahi bilmiyorum ki onu.
Bilmiyorum. Çok çok teşekkür ederim.
%10'un altına düşenlere kesinlikle oy vermiyorum. Niye vermiyorum? Çünkü %10'u verdiğin zaman %11 yapacak. Yine bir şey kazanamayacak. Yani o açıdan.
%10'un altındaki partiler yok benim için diyorsunuz.
<laughs> Yok.
İlginç bir mantık.
Evet. %10'un altındakilere kesinlikle oy yok.
Devamlı AK Parti'ye verdim. Bunlar oy vermem dediğim parti AK Parti şu anda.
Hep oy verdiğin halde.
Verdim halde artık.
Neden kızdınız?
Arkadaşım şu berbatlığa bak ya, simide muhtaç kaldık ya.
O bile 3,5 olmuş.
Ulan mı yazıklar olsun ya. Kardeşim ne bu ya?
Maalesef. Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
Hiç vermedim zaten. Sol, sağ partilerin hiç.
Mesela?
AK Parti canım.
Hayatta oy yok.
Hayatta o ve onun gibilerine.
O ve onun gibilerine.
Hayatta vermem.
AK Parti ve HDP.
Hayatta yok.
Hayatta vermem.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Teşekkür ederim. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı? Hayatta oy vermem.
Ya iyi insanlar olsun veririz. Niye vermeyelim kardeş?
Şu anda kesinlikle AK Parti gitsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çok teşekkür ediyorum ki.
Peki efendim, hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Hayır.
Hepsine verebilirim.
Hayır. Şu arkadaşım da şu amcam da koyursa ben veririm.
Duruma göre.
Yeter ki değişsin.
Ön yargım yok. Efendim buyurun.
Sağ ol.
Yok efendim. Hepsine de veririm.
Ön yargım yok. Çok teşekkür ederim.
HDP.
HDP. Teşekkür ederim.
Hayır, kimseye.
Hepsine veririm diyorsun.
Hepsine, sıkıntı yok.
Hayatta oy vermem dediğim parti hangisi?
HDP'ye vermem zaten, o PKK, ona vermem.
Birinci HDP vereceğim. HDP, HDP. Gör. Direkt HDP vereceğim. Yok.
Hepsine verebilirsin. Yok. Kardeşim gel.
Mesela HDP.
Hayatta oy yok. Çok teşekkür ederim. Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi? Hayatta oy vermem.
HDP.
HDP. Çok Hepsine
Yok. Bak abi ben bir şey diyeyim mi? Hani HDP HDP diyorlar da mesela ben de bir Kürt olarak şunu diyorum yani sürekli sürekli yani HDP üzerinde şey yapıyorlar. Mesela Deva Partisi, Gelecek Partisi, herkes kendine mesela parti kurdu. O zaman onlar da bir şey yapsınlar o zaman hadi.
Ne yapsınlar?
Yani Şey yapmasınlar.
Bana mı kötülesinler diyorsun?
Kötülesinler veya siz de açmayın diye.
Ama diyor ki HDP PKK'ya destek veriyor diye karşılar.
Mesela HDP 6 milyon Kürt vermiş. Ben de bir Kürt olarak ben vermişsem ben terör mü oluyorum yani demek.
Evet.
Benim gel devlet orası gelsin benim sicilim araştırsın.
Bulaşmışsan benim cezamı versin.
Ben bir Kürt olarak memleketten buraya gelmişsem ekmeğim için.
Tabii.
Tamam mı? Gelmişsem ben PKK olmuyorum.
Ekmeğini kazanmak için.
Ekmeğim kazanmak. Ama çoğu kişi diyorlar ki kardeşim bir yere gidiyorsun tamam mı? Nerelisin dediğim zaman Kürt dediğim zaman hemen tersinden bakıyor. Ya, şöyle öyle bir şey olur mu ya?
Yanlış. Çok teşekkür
Ben 18 ay bu ülkede ben askerlik yaptım.
Tabii.
Hem de doğuda yaptım, vergi veriyorum. Ben terör mü oluyorum?
Yanlış, çok yanlış.
Benim kayınço benim şu anda polis. Benim ailemde 3 tane polis var. Öğretmeni var. Onlar PKK mı oluyor?
Hizmet veriyor. Çok teşekkür ederim.
Ülke tabii hizmet verecek.
Saygılar.
Efendim?
Hayatta oy vermem dediğin bir parti var mı?
Hayatta oy vermem parti AK Parti'dir.
O yok mu?
Dünyada AK Parti'ye oy vermem.
Abi ülkeye biz uçurduk diyorlar. Yok.
Ya yalan konuşuyor. Yol babasının parası mı getir? Milleti kandırıyor ya, yalan konuşuyor. Ne babasının?
Yok mu yollar köprüler?
Ben burada İzmir'e gittim geldim 600 yol parası verdim. Babasının evinde mi geldi? Yalancı ya.
Paramızla geçiyoruz.
Paramıza geçiyor. Ya parayı alıp da 3 sene.
Ne olacak bu halimiz?
Ne olacak? Eğer böyle olursa yerle bir oluruz.
AK Parti'ye vermeyin abi, kime verse verin.
Sıkışmış mı AK Parti şu an?
Sıkışmış. Götür taramıyor.
Hayatta oy vermem.
Şu an bir şey Daha diyemem.
diyemem. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı efendim?
Sol Parti.
Hiçbirisine oy yok.
Yok.
Çok teşekkür ederim.
CHP.
CHP. Teşekkür ederim. Hayatta oy vermem dediğim bir parti var mı?
AK Parti'ye vermem.
Hayatta oy yok.
AK Parti.
AK Parti. Hayatta oy vermem dediğin parti hangisi?
HDP, CHP.
Kesinlikle AK Parti'dir.
Hayatta oy yok.
Vermezsin. AK Parti'ye vermem. AK Parti'ye vermem abi.
Teşekkür ederim. Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
AK Parti.
Hayatta yok. Söylemek ister misiniz?
Hayır.
Teşekkür ederim. Siz çok siyasisiniz, saygılar. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı efendim?
AK Parti.
Teşekkür ederim.
AK Parti.
Teşekkür ederim. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
CHP.
CHP. Teşekkür Evet.
Ben mi? Ben akıllı adama oy veririm, akıllı adama.
Hiçbirisine vermiyorum. Teşekkür ederim.
Hiçbiri.
Hanımefendi hiçbirisine oy yok.
Yok.
Hanımefendi gelin. Hangi partiye karşısınız?
Ben sosyal partinin dışında oy vermem. Hiçbir partiye vermem.
Yok, benim partim belli zaten.
Ön yargım yok diyorsun. Teşekkür ederim. Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi abi?
AK Parti.
Abi biraz arkada konuşuyordunuz, duydum. Ülke iyi yönetilemiyor. Kötüye mi gidiyoruz? Ne olacak ülkenin?
Ülkenin durumu ortada, gençlerin durumu ortada.
Hükümet uçurduk diyor. Köprü, yol, baraj.
Evet, uzaya gitti. Onu bu Berat Albayrak söyledi. Çift şeritli yol yaptılar, uzaya gidiyorlar.
Uzaya.
Anlatabildim mi? Uzaya gidiyorlar.
Yol parası yüksek olur herhalde.
Aynen.
Söyle.
HDP vermem.
Teşekkür ederim. Ne tatlı kızım. Allah bağışlasın. Sen ne diyorsun kızım?
Sen de bir şey söyle.
Benim Zeynep'im gibi.
Benim Zeynep'im gibi.
İsmin ne senin?
Sahra.
Sahra. Benim avukat yeğenimin ismi. Sahra nasılsın?
İyiyim.
Nerede yaşıyorsunuz? İstanbul'da mı?
Evet.
Memnun musun hayattan?
Evet.
Baban sana her şeyi alıyor mu?
Evet. Çok mutluyum.
Maşallah, Allah bağışlasın. Teşekkür ederim. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı efendim?
AK Parti abi.
Hayatta yok.
Ha, vermem. Daha verdim ona yani 3-4 sefer.
Teşekkür ederim. Daha yok.
Daha vermem yani.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti var mı yok mu?
Öyle bir şey yok. Ben hayatımda vermedim.
Olsa İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu. AKP bitmiştir. Hepsine verdim. Ecevit'e de verdim. Demirel'e de verdim. Tansu'ya da verdim. Şu anda seçilecek hiç kimse yok.
İmamoğlu hariç.
İmamoğlu hariç, bir de Ankara Belediye Başkanı hariç. Mansur Yavaş.
Teşekkür. Buyurun. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Yani işte CHP. Atatürk'ün partisi. Atatürk'ü seviyorum ama yanlış insanlar yönetiyor.
Teşekkür.
Yok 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 yok.
Engel yok.
Engel yok yani da.
Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
CHP.
Hayatta yok.
Yok.
Ya illaki vardır, yok değildir ama bu düşüncemi açıklamak istemiyorum. Tabii ki herkesin düşüncesine saygı duyduğum gibi herkesin de duymasını isterim. Rica ederim.
AK Parti'ye ben oy vermem hayatta abi.
Hayatta yok.
Yok abi, vermem ben kendi şahsıma. Vermedim de vermem de.
Hayatta oy vermem dediğin parti var mı?
Hayatta oy vermeyen ya gel.
Hangisine vermesin? Hayatta abi geliyorum.
Hepsine de ben veririm. Yalnız insan olsun hepsine veririm. Çalışsın bu vatan için çalışsın hepsine veririm ben.
Oy vermediğim parti CHP'dir. Bu kadar.
Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
Nasıl?
Hayatta oy vermem dediğiniz parti.
AK Parti.
Hayatta oy vermem kesinlikle. Ya Meral Akşener'in partisine kesinlikle oy vermem. Çünkü daha önce ben HDP'lilerin terörist olduğunu düşünüyorum. Ve bu insanlarla aynı masaya oturan insanlara kesinlikle ülkemi sattırmam yani. O yüzden onlara vermem.
Teşekkür. Hayatta oy vermem dediğiniz parti var mı?
Benim için o kadar önemli değil de yalnız dürüst olana vereceksin. Haksızlık yemeyene vereceksin. Adaletli olana vereceksin.
Teşekkür ederim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.